Ananı sikeyim. Taşak mı geçiyorsunuz lan?
beş saniye olduğu için. Sana tahammül katsayım beş saniye hayatım. Bu kadar yetti bana.
Egemen.
Ha.
Bu ele iyi bak. Maç sonu bir tane video atacağım.
Ne oldu? Sen ne var sende?
yedi üç.
Bende bende de üç vardı. <laughs> Ben two pair oldum, sen full house oldun değil mi?
Evet. Ama işin garibi ne biliyor musun?